Merhaba arkadaşlar, Gormiti the New Era'nın yeni teorimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlayalım.
Je vois en toi mon successeur les yeux.
Lord Greven'ın tarihini öğren. İkinci bölümde Gorm Genç Lord Greven'ın tarihini öğrendik. Bildiğiniz gibi Lord Greven eskiden bir Scorn'du yani gençkene. Ama gücü olan açlığı yüzünden konsey onu koruyuculuktan men ettiler. Diğerine geçelim.
Histoire, c'est bien.
Yani şöyle. Lord Greven kendi atıldıktan sonra kendine yanına sadık adamlar topladı yani. Büyük savaşçılar ama Gormiti yıllar önce Lord Greven'la savaştık ilk savaşlarında Lord Greven'ı sürgün etti. Onu bir karanlık dünya yani bildiğiniz gibi Dark Ore'a sürgün ettiler. Lord Greven orada karanlık güçlerle uğraştı ve onları geliştirdi. Diğer bir deyişle Lord Greven kendi güçlerinin yeni bir enerjiyi benimsedi. Karanlık enerjiyi ve bununla Scorn ordusunu yaratıp Gormit'in üzerine saldı. Diğerine geçelim.
Mais parfois, il faut se battre pour ce que tu aimes. Et pour
Arkadaşlar bildirim için kusura bakmayın. Yanlışlıkla oldu. Çıkacağını ben de bilmiyordum. Ayrıca Lord burada eski koruyucuların Lord yani Scorn'ların Lord Greven'ı dünyalara hapsedecek güçlü bir büyü yaptıklarını söylüyorlar burada. Her hikayenin bir parçası var. Diğerine geçelim.
Comme toi, mes parents avaient d'autres projets pour moi. Mais quand je suis devenue Scion et que je me suis
Bildiğiniz gibi Lord Greven'ın tarihini öğrendik. Lord Greven eskiden bir Scorn'du ama yani bir koruyucu ama sürgün edildi. Eski koruyucular tarafından mağlup edildi. Diğerine geçelim. Bu gördüğünüz karanlık çamur karanlık bataklığı. Yani Scar'ların doğu Scar çamuru diyorum ben buna. Yani Scar'lar bu çamur sayesinde yaratılıyor. Diğerine geçelim. Bu da bildiğiniz gibi tek kule. Gorm Kulesi. Dünya arası portalın bulunduğu yer olarak. Gorm'un kulesi yani. Yani hikayede önemli bir yer olacak. Diğerine geçelim. Bu şey korudukları enerji akışı. Yani element akışı. Element sütunu. Yani size Gorm sezon 4 teorilerinde bahsettiğim gibi periler tüm element enerjisi yaşayan tüm Gormit'in enerji kaynağı. Koruyucular yıllar önce mühürlemişti ama bunu mühürlerken kendi fiziksel formlarından ruhani formu kürelere hapsoldur yani ruhları. Diğerine geçelim. Lord Greven'ın sürgün atılma nedeni açgözlüğüydü. Aşırı gücü açgözlüğüydü. Lord Greven elementi büyük ihtimalle ateşti. Çünkü kırmızı kostümü bir kırmızımsıydı.
Lord Graven'ın kostümünün kırmızı olması onun ateş kornu olabileceği anlamına geliyor. Diğerine geçelim. Koruyucular güçlü bir büyü enerji patlamasıyla onu bu dünyaya sürgün ettiler. Diğerine geçelim. Lord Graven güçlerini karanlık küreden alıyor olmalı. Büyük ihtimalle koruyucularımız bu küreyi yok edecekler. Ama dördüncü bölümde ne olduğunu merak ediyorsunuzdur. Lord Graven adamlarına karanlık maskeler yarattı. Yani bunlar onları karanlık Gormiti formlarına dönüştürebiliyor. Yani ters elementler. Karanlık su, karanlık ateş. Bunun için de kusura bakmayın. Ve karanlık toprak ve karanlık rüzgar elementinin güçlerini verdi. Yani Lord Graven adamlarını koruyuculara eşdeğer şekilde hazırlıyor. Yani bu da şunu anlamına geliyor. Lord Graven bunların da karanlık Gorm koruyucu şövalyeleri gibi daha çok. Yani bunlar daha çok Diret, Zator, Kratos ve Kryptus'un rolünü oynayacaklar gibi. Yani onlar Gormiti şövalyeleri gibi kısaca. Kahramanlarımızın büyük ihtimalle Lord formunu görebilecek gibiyiz. Bir şunu söyleyeyim. Fransa'nın kanalı olan Gulli'de, yani YouTube kanalında da sadece Gormiti Noir'in bölümleri cumartesi günü geliyor. Yani bu gün geldi bölümü. Ve ayrıca topluluktan o bölümü attım. Yani siz bunu pazar günü izliyorsunuzdur. Gormiti Noire teorimiz buraya kadar. Son.